İsmim Kubilay Bakmaz, Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Tasarım 2. sınıf öğrencisiyim. Grafik, bir mesajı belirli bir kitleye görsel yollarla ulaştıran bölümdür. Bölümümüzde ders olarak tipografi, illüstrasyon, ambalaj tasarımı ve web tasarımı gibi dersler bulunmaktadır. Okulumuzda grafik bölümüne ait 4 adet derslik, 2 adet MEK laboratuvarı ve 1 adet ortak çalışma alanı bulunmaktadır. Bölümümüzde herhangi bir staj programı bulunmamaktadır. Ancak bitirme projesi olarak yıl sonu mezuniyet sergisi düzenlemekteyiz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra özel şirketlerin görsel departmanları, reklam ajansları ve akademisyenlik gibi alanlarda birçok iş imkanı bulabiliyoruz. Atatürk Üniversitesi'ni 62 yıllık köklü bir üniversite oluşundan ve bu alanda yüksek eğitim düzeyine sahip olmasından dolayı tercih ettim. Grafik tasarım bölümünde bize sunulan imkanlardan en çok faydalandığım şu şekilde oldu. Bilgisayar atölyeleri gerçekten bize çok faydalı oluyor. Aynı zamanda çalışma alanları olarak da bize çok imkan sağlanabiliyor. Bu bölümden mezun olduktan sonra kendimi akademik alanda geliştirmek istiyorum. Tasarıma, illüstrasyona ve tipografiye ilgisi olan arkadaşları Atatürk Üniversitesi Grafik Tasarım bölümüne bekleriz. Bu alanda ilerlemek isteyen arkadaşlara başarılar diliyorum.